Arkadaşlar merhaba, ben Güray Hoca. Sizlerle yine birinci dönem e, sınav örnekleriyle karşınızdayız. Bu sınavda on tane çok güzel soru hazırladık. Dikkatli dinleyelim bakalım. İlk soruda ne diyor? Bir önerme sorusu. P ise Q'nun değili veya R sıfıra denkmiş. Buna göre diyor P veya R ise R'nin değili ve Q bileşik önermesinin doğruluk değerini bulalım. İse de sıfır olmuş. Hay Allah. Bu bire sıfırdır o zaman arkadaşlar. Demek ki buradaki meşaz nedir? P birdir. Q'nun değili veya R'de sıfır olması lazım. Veya da sıfır nasıl olur? İkisi de sıfır olacaksa sıfırdır arkadaşlar. Yani Q'nun değili sıfırsa arkadaşlar Q burada birdir. Şunu da alalım. R de burada sıfırdır. Bakın üç tane değeri bulmuş olduk. Getirelim burada yerine yazalım. P bir veya R veya sıfır ise R'nin değili sıfırın değili ve Q. Bu da bir olacak arkadaşlar. Bakalım bir veya sıfır. Bura bir olur ise sıfırın değili birdir ve birdir. bir ise bir. Bu da arkadaşlar bir olacaktır. Ne yaptık? Bir daha söyleyelim. Bu bire sıfır olacaktır. Q'nun değili veya R sıfır ise arkadaşlar Q'nun değili sıfırdır. R de sıfırdır. R sıfır. Q'nun değili sıfır ise Q birdir arkadaşlar. Burada yerine yazarsak bir veya sıfır, sıfırın değili bir ve Q'nun kendisi bir olur. Burada birdir. İse de biri sıfır olmadığı için her türlü bir olacaktır. ikiye bakalım. A diyor. A kümesi. Y diyor öyle bir sayı ki diyor. Öyle ki Y yirmi ile doksan arasında doksana eşit olabilir. Y diyor üçün katı. K zaten tam sayı. Yani üçün e, tam sayı katı olacak diyor Y ve bu aralıkta olacak. Yani yirmi bir ile doksan arasında doksana eşit olabilir. Buna göre A nedir diye soruyor. Bakın yirmi birden hariç yirmi dörtten başlarsak biz eğer şöyle otuz diye devam eder. Bu doksana kadar gider arkadaşlar. Peki kaç tane elemanı var? Bunu şöyle sayabiliriz. doksanı üçe bölelim otuz. Eğer üçten başlasaydık üç, altı, dokuz diye devam etseydik doksana kadar otuz tane olacaktı ama şu yirmi dörtten öncekiler yok. Yani üçün yedi katı yok arkadaşlar. Bunlar hangileri? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz ve yirmi bir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane e, değeri yok. O zaman otuzdan on yedi tane çıkartsak eğer yirmi üç tane olacak arkadaşlar. S A. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer üçten başlasaydık doksana kadar üçün katı otuz tane olacaktı. Ama yirmi birden itibaren kesildiği için yedi tane eleman olmadığı için o yedi tane çıkartırsak yirmi üç tane kalacaktır. Bu birinci yol. İkinci yola şöyle yapabiliriz. Bakın son terim eksi ilk terim doksandan yirmi dördü çıkaracağız. Bölü artış miktarını böleceğiz. üç üç bölmüşler.
Sonra buna bir ekleyeceğiz. Bu başka bir formül. Bu da altmış altı bölü üç artı bir yapar. Bu da yirmi iki artı bir. Bu da arkadaşlar yirmi üç yapar. Yine A'nın eleman sayısının yirmi üç olduğunu bulabiliriz. E ne demişler? En kestirme yol hangisidir? Bildiğin yoldur. üçe bakalım. A ve B kümelerinin öz alt küme sayıları sırayla altmış üç ve otuz bir'dir. Şimdi bir kümenin eleman sayısı n ise iki üzeri n alt küme sayısıdır. iki üzeri n eksi bir'dir arkadaşlar. Öz alt küme sayısıdır. O zaman A'nın e, öz alt küme sayısı altmış üç ise arkadaşlar iki üzeri n eksi bir altmış üç ise iki üzeri n altmış dört yapar. N de burada altıdır. A'nın eleman sayısı altıdır. Şöyle yapalım. Aynı şeyi B için yapalım. iki üzeri n eksi bir eşittir otuz bir ise iki üzeri n otuz iki, n de burada beştir. Yani B'nin eleman sayısı burada beştir. Ve A kesişim B kümesinin alt küme sayısı on altıymış arkadaşlar. O zaman iki üzeri n on altı ise n de burada dörttür. A kesişim B de dört olacaktır. Buna göre A birleşim B kümesi eleman sayısı nedir? Bakın birinci yol formül yapalım. A birleşim B neydi? A'yı bulacaksın, B'yi toplayacaksın ama kesişimi iki kere topladığın için çıkaracaksın. A'nın eleman sayısı kaç? altı. B'nin eleman sayısı kaç? beş. Eksi kesişim dört. Bu da ne yapar? altı, beş daha on bir, dört çıkar yedidir. Cevap budur. İkinci yolda şekil yapalım arkadaşlar. Bakın ben size şekil yapıyorum şu anda. Şurası A, burası B. Ortak bölge dörttür. A toplam altıdır. dördü burada geriye kaldı iki. B toplam beştir. dördü burada geriye kaldı bir. iki, dört ve bir toplarsak bu da yedi olacaktır. Bu da ikinci yoldur arkadaşlar. Yine bakalım dördüncü sorumuz var. iki çarpı A fark B'nin iki çarpı A fark B eleman sayısı eşittir üç çarpı B fark A'nın eleman sayısına. Bu da altı çarpı A kesişim B'nin eleman sayısına eşitmiş. A kümesinin eleman sayısı sekiz olduğuna göre diyor. A birleşim B kartezyen B'nin e, eleman sayısı kaç diye soruyor. Şurada arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapacağım. ikinin, üçün ve altının katı olan sayımız altının katıdır. altı K yazalım. Hepsini altı K eşitlersek hemen şöyle bir şekilde gösterelim. A fark B o zaman altı kat olacaksa burası üç kat olması lazım. A fark B. Yeri üç K. B fark A da altı K olacaksa, şurası altı K olacaksa B fark A iki K olacaktır. O zaman A kesişim B'de ne olursa altı K olur burası. Burada K olacaktır. Durum bu. Diyor ki A'nın eleman sayısı sekiz. O zaman A'nın eleman sayısı şu yuvarlakta olan elemanların toplamı üç K artı bir K sekiz ise dört K burada sekizdir. K da burada ikidir. K iki ise videoyu geri sarıyorum. Yani o zaman ne olacak bunun eleman sayıları? Şurası iki, burası iki kere iki dört, burası üç kere iki altıdır. Ne soruyor bana? A birleşim B kartezyen B'nin eleman sayısı ne olur? Bakın A birleşim B kartezyen B'nin eleman sayısı demek. A birleşim B çarpı B'nin eleman sayıları demek. Peki A birleşim B'nin eleman sayısı kaç? altı, iki, dört toplarsak şurası on iki yapar. Çarpı B'nin eleman sayısı iki, dört, altı yapar. Bu da arkadaşlar yetmiş iki elemanlı olacak deriz. beşe bakalım. Çok gittik. otuz altı kişilik sınıfta yirmi beş öğrenci fizik dersini, on beş öğrenci kimya dersini seçmiştir. Buna göre bu sınıfta her iki dersi de seçenler hiçbir ders seçmeyenlerden kaç fazladır diye soruyor. Şimdi şöyle bir fizik, hop, Venn şeması en güzeli, kimya burası. otuz altı kişilik sınıfta yirmi beş öğrenci fizik dersini, on beş öğrenci kimya dersi seçmiştir. Buna göre bu sınıfta her iki dersi de seçenler hiçbir ders seçmeyenlerden kaç fazladır? Şimdi şurası A olsun, bu da B olsun, bu da C olsun arkadaşlar. D'de hiçbir ders seçmeyen arkadaşlar, rahat arkadaşlar onlar. Diyor ki hepsinin toplamı otuz altı. A artı B artı C artı D bir kere otuz altı yapar bu cepte. yirmi beş öğrenci fizik dersini seçmiş. A artı B yirmi beş. on beş öğrenci kimya dersini seçmiş. B artı C D on beş. Bize neyi soruyor? Buna göre her iki dersi de seçenler hiçbir ders seçmeyenler kaç fazladır? Biz arkadaşlar B eksi D'yi arıyoruz. Peki nasıl buluruz bunu? Şöyle yapalım. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak ne olur? Yani doğaçlama çözüyorum. A artı iki B artı C kırk olur. A artı iki B artı C burada kırk olur. Şunu çıkarsak ne buluruz? A artı B artı C artı D'yi çıkarsak, otuz altıyı çıkarsak, eksi olsa şunlar hep eksi, A'lar gitse, bir tane B kalsa, C'ler gitse, eksi D kalsa bu da dört olsa. Bakın gördün mü? Direkt B eksi D'yi bulmuş olduk. A artı B yirmi beş, fizik alanlar, kimya alanlar on beş topladık arkadaşlar. A artı iki B artı C kırk çıktı. Şu A artı iki B artı C'den A artı B artı C artı D'yi çıkardık. Bakın şurada bir daha yapalım. A artı iki B artı C'den A'yı çıkaracağım. B'yi çıkaracağım. C'yi çıkaracağım. D'yi çıkaracağım. Şu kırktı. Şu oldu eksi otuz altı. Çıkartırsak A'lar gider. C'ler gider. Bakın iki B'den bir B çıkarsa bir B kalır. Eksi D kalır. Cevap da dört olur. Zaten bize bu dördün cevabını soruyor. B eksi D'yi soruyor. Cevap dört o zaman arkadaşlar. altıya bakalım. Sıralı ikili kuralı var. Bakın virgülün solundakiler birbirine eşittir. Sağındakiler de birbirine eşit olması lazım. Yani x küp eksi beş eşittir yirmi iki olmalı. Buradan x'i bulabiliriz. X küp burada yirmi iki artı beş. X küp burada yirmi yedi olur. Küpü yirmi yedi olan sayımız da üçtür. Bu cepte. Bu tarafa geçelim. iki x artı beş y eksi üç eşit. X yerine yazalım. iki çarpı üç artı beş eşittir y eksi üç. altı, on bir eşittir y eksi üç. Eksi üç karşı atalım. on bir artı üç. Y de burada on dört olur. X eksi y'yi arıyoruz. X üç, y de on dört. Çıkartırsak arkadaşlar eksi on bir olmuş olacak. Bölme sorusu çok güzel bir soru. Bakın A'yı K diyor bir doğal sayı olmak üzere. A'yı yirmiye bölmüşüm. üç K çıkmış ve sonuç K kare. Arkadaşlar buradaki espri şudur. Hiçbir zaman ne demiştik? Ee, bölme işlemlerinde önceki videolara bakarsak eğer K kare kalan hiçbir zaman bölenden büyük olamaz. Yani K kare yirmiden küçük olacaktır. Şimdi A'nın alacağı en büyük değeri sorduğu için biz K'nin alacağı en büyük değere bakmamız lazım. Karesi yirmiden küçük olanlar hangileri doğal sayıymış? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. dördün karesi on altı. beş olsa beşin karesi yirmi beş. Bunu alamayız. Çünkü beşin karesi yirmi geçiyor. O zaman alabileceğimiz K'nın en büyük değeri dört olur. A'yı nasıl bulacağız? K yerine dört yazarak. Yani A'yı yirmiye bölmüşüz. üç kere dört. üç kere dört on iki olmuş. Kalan da K kare on altı olmuş. A'yı nasıl bulacağız? yirmi çarpı on iki artı on altı olacak. Bu da iki yüz kırk altı on altı. A da burada iki yüz elli altı olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Hemen sekize bakalım. Güzel bir soru burada. Bu işlemin sonucunu bulalım diyor. Bir kere gözüme takılan şu. Bakın dokuz hiçbir zaman devretmez. yedi virgül dokuz dediğimiz şey. Hatta açalım burada. Kuraldan görelim. Bu direkt sekiz eşittir ama yani dokuz dokuz devretmez. Bir üste yuvarlıyoruz ama kuraldan görelim bunu. Sayının tamamından yetmiş dokuzdan yediyi çıkartacağız. Devretmen kısmı bölü virgülden sonra bir basamak var. O da C devrediyor. dokuz yazıyorum oraya da. Bu da yetmiş iki bölü dokuz sekiz çıkacak arkadaşlar. Şurası sekiz. O zaman şunu yapalım. Bakın beş bölü altı. Şurası sıfır tam onda üç devrediyor. Burası üç bölü dokuz olur. Eksi üç bölü dokuz.
Bölü. Toparlayalım. Burası sekizdi. sekiz dörde bölersek iki yapar. Şurası o zaman. Bura iki idi. Bir daha üç olur. Bakın burası sekizdi. dörde böldük iki. Bir daha üç. Burası o zaman bir bölü üç olacaktır. Payda eşitleyelim. on sekizde. Aslında burada sadeleştirebiliriz. Şöyle yapalım. beş bölü altı eksi bir bölü üç. Burayı sadeleştirdim. Bölü bir bölü üç. Payda eşitleyelim. Bunu iki ile genişletelim. Çıkarma var çünkü. beş bölü altı eksi iki bölü altı çarpı üç bölü bir olacak. beşten iki çıkarsa burası üç bölü altı çarpı üç bölü bir. Bu da arkadaşlar ne olur? Sadeleştirelim. üçe bölersek bir, üçe bölersek iki. bir kere üç, üç, iki kere bir, iki olmuş olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Ne yaptık? yedi tam onda dokuz, dokuz devrede sekiz oldu. sekiz dörde bölersek iki. bir, iki daha üç. Burası bir bölü üç oldu. Şu üç bölü dokuz bir bölü üç olur yani. Şu sadeleştirdiğimiz zaman. Payda eşitledik ve böldük. üç bölü iki çıkmış oldu. dokuza bakalım. Ne diyor burada? beş basamaklı A B üç A beş sayısının on bire bölümüne kalan iki olduğuna göre A artı B toplam en az kaçtır? on bire bölüme kuralımız neydi arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz bak. bir artı bir eksi bir artı bir eksi bir artı yapıyoruz. Artılı olanları topluyoruz. Ne olur? A üç beş sekiz artı A'dan artı olanları topluyoruz. Eksi ve bunları çıkartıyoruz. A üç beş sekiz artı A, bu da A artı B olacaktır. Bu iki olması gerekiyormuş. Şurası sekiz artı A eksi A eksi B olacak. Çıkartırsak ikidir. A'lar gitti. sekiz eksi B iki ise B de burada altı olmuş olacak arkadaşlar. on bire bölünme kuralımızı hatırlayın. Ve geldik son soruya. Bu kadar yeter aslında, bu kadar boşluk. iki A üç B sayısının otuz altı ile bölümünden kalan on üç olduğuna göre A artı B toplamının değeri kaçtır? Bakın otuz altıya bölümünden kalan on üç ise otuz altıya bölünen sayı hem dörde hem de dokuza bölünür. O zaman dörde bölümünden kalan nedir? on üçün dörde bölümünden kalan birdir. Yani bu sayının dörde bölümünden kalan birdir arkadaşlar. dokuza bölümünden kalan da on üçün dokuza kalan, bölümünden kalan da dörttür. Bunu bize söylüyor. Bakın otuz altıyı ben aralarında asal iki tane sayının çarpımı şeklinde yazacağım. dörde dokuz. Tabii ki kuralları bildiğim sayılar olması lazımlar. dört dokuza bölünen sayı her, her sayı otuz altıya bölünür. O zaman iki A üç B nedir? E, dörde bölünüp otuz altıya bölünüp on üç kalan veriyorsa dörde bölündüğünde de bir kalanı vermesi lazım. dokuza bölündüğünde dört kalanı vermesi lazım. Buna göre A artı B toplamını bulalım. Bakın bir kere iki A üç B sayısını yazalım. dörde bölümünde kalan birmiş.
Tamam. O zaman ne olur? Şurası otuz iki olsa otuz üç olur. dörde bölümü kuralı neydi? Son iki basamağı dördün katı olacaktı. otuz iki olacaksa otuz üç olur. otuz altı olacaksa otuz yedi olur. Başka da olmaz. dört basamaklı diyor sayısının değeri kaçtır? Şimdi dokuza bölümünde kalan dört olması lazım. üç, üç, altı, iki daha sekiz. Şimdi bir yazsak dokuza tam bölünür. dört eklersek A'ya burada beş yazmamız lazım arkadaşlar. A'nın değeri beş olması lazım. Çünkü üç, altı, sekiz, bir yazdığımızda tam dokuza bölünür. dört de kalacağı için dört eklersek A burada beş olacaktır. Burada. Buraya bakalım. on, on iki, on iki. Burada da A bir olur arkadaşlar. on üç. dokuza bölümden kalan bir, e, dört çünkü. Başka da olmaz. O zaman A artı B toplamını soruyor bize. İki türlü de arkadaşlar. A artı B kaç olacaktır? Burada beş ise üç sekizdir. Burada bir ise B de yedidir. Toplamları gene sekiz olacak. İkisini de kullanabiliriz. Buna göre cevabımız da sekiz olmuş olacaktır arkadaşlar. Bu sınavı da bu şekilde yedik arkadaşlar. Bundan sonra tabii ki sınav örneklerimiz, ders örneklerimiz olacaktır. Video hoşunuza gittiyse bunu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ee, takipte kalabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin.